Gördüğünüz bu fotoğraf şudur. Önce yoğun bir özelleştirme programıyla iş başladı. Özelleştirmeden sorumlu bakan bendim. Fakat ilk haftadan itibaren ayrışmaya başladık, tartışmaya başladık ve artık aynı şeyleri söylemediğimizi, aynı konuya farklı baktığımızı görmeye başladım. Ve bildiğiniz gibi hemen ilk ay özelleştirme idaresini bıraktım. O günlerde basına elimden alındığı şeklinde yansımıştı. O günlerde konuşmadım ama elimden bir şey alınmamıştı. Özelleştirme konusundaki tartışmalarımız yüzünden ben bırakmıştım. Daha sonra Özelleştirme Yüksek Kurulu üyesiydim. Önüme gelen ilk özelleştirme kararına imza atmadım. 2 ay bu süreç devam etti ve sonunda doğrudan doğruya ben bunu imzalamam, imzalanması gerekiyorsa beni bu kuruldaki görevimden de alın dedim ve değişiklik oldu. Özet itibariyle şunu söylüyorum. Ekonomik konularda tamamıyla uluslararası sermayenin ihtiyaçlarına uygun bir süreç ve yapılanma vardı. Bunun önemli ayaklarından biri özelleştirme ve yabancılaştırmalardı. Ben mevcut iktidarın yapmış olduğu özelleştirmelerden hiçbirinin altına imza atmadım. Şimdi geldiğimiz nokta nedir ekonomiyle ilgili? Başbakanın kendi cümleleriyle anlatacak olursak, Başbakan dedi ki ben Türkiye'yi pazarlıyorum dedi. Yani dünyaya pazarladığını söyledi. Gerçekten bu cümle ne yaptığını anlatan en temel cümlelerden biridir. Gece gündüz sürekli Türkiye'yi pazarlamıştır. Paranın tamamını ülke içinde kazanan, kar marjları çok yüksek, ana stratejik temel sektörlerse tamamıyla yabancılaşmıştır. Telefonlar, iletişim sektörü yabancılaşmıştır. Stratejik tesisler yabancılaşmıştır. Bankalar %40 düzeyinde yabancılaşmıştır. Sigortacılık tamamıyla yabancılaşmıştır. Limanlar yabancılaşmıştır. Ve halen bu yabancılaşma süreci devam ediyor. Hükümet açıklama yapıyor. Otoyolları, köprüler, Milli Piyango, Ziraat ve Halk Bankası, şeker fabrikaları ve enerji sektöründe yabancılaştıracağını ilan etmiştir. Sadece bu ekonomik politikalar açısından baktığınızda benim kurguladığım siyasi parti bu değildir. AK Parti'nin programını ben hazırladım.
Bu program 4-5 ayrı heyetten geçmiştir hazırlanırken. Ama heyetler değişiyordu. Programı hazırlayan heyet başkanı değişmiyordu. O programı baştan sona okuduğunuzda şu anda iktidar partisinin uyguladığı politikayla hiçbir bağlantısı olmadığını da görürsünüz. Ama şimdi sadece küresel ihtiyaçlara, taleplere cevap veren bir ekonomi var ve zaten IMF ile yeni bir anlaşma yapacaklarını da ilan etmişlerdir. Bunun dışında en hayati iç politika konuları da başta demokratik açılım olmak üzere Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik olarak, bu ülkede yaşayan 72 milyon insanın ihtiyaçlarına yönelik olarak kurgulanmıyor. Aksine yabancı basında ifade edildiği gibi Türkiye gündemine düşmeden bir yılı aşkın süre önce yabancı bazı ülkelerle gizli sürdürülen görüşmeler neticesinde oluşturuluyor. Böyle bir yapı bu ülkenin, bu ülke insanının oylarıyla ve iradesiyle iş başına gelmiş bir iktidarın yapacağı iş değildir. Uluslararası güçlerin eliyle koyacağı bir iktidar ancak bu şekilde ülkeyi yönetir. Böyle bir anlayış neticesinde Türkiye tarihinde hiçbir zaman yaşamadığı derecede ayrışmıştır. İnsanlarımızın duyguları ve heyecanları farklılaşmıştır. Böyle bir dönemi Türkiye yaşamadı. Ama aynı zamanda kurumlar arasındaki kavga ve güvensizlik de tarihimizde hiçbir dönemde olmadığı kadar derinleşmiştir. Tüm bu manzaralar, evet, AK Parti kurulurken dünyadaki gelişmelere uyumlu olarak Türkiye'de yeni bir siyasi yapılanmayı ortaya çıkarmıştır. Ama bu yeni yapılanma Türkiye'nin ihtiyaçlarına uygun bir yeniden yapılanma olmamıştır. Aksine küresel güç merkezlerinin ihtiyaçlarına uygun bir yeniden yapılanma olmuştur. Evet, Türkiye'de siyasetin yenilenmesi lazım. Türkiye'de Soğuk Savaş dönemi siyaset tarzını terk etmek lazım. Ama uluslararası ihtiyaçların Cevabını verecek bir siyaset yapılanmasına gitmekten öte, bu küresel rüzgarlar karşısında Türkiye'nin menfaatlerini koruyacak ve bu ülkede yaşayan insanların taleplerini, beklentilerini cevaplayacak, geleceklerini garanti altına alacak bir siyaset yapılanması gerekliydi diye düşündüm. Yer küre üzerinde korkunç bir yarış vardır. Bu yarışı kimileri Afrika savanlarındaki aslanların ve ceylanların yarışına benzetir. Her sabah o savanlarda bir ceylan uyanır ve o gün en hızlı koşan aslandan daha hızlı koşmadığı takdirde o ceylan öleceğini bilir. Afrika savanlarında her gün bir aslan uyanır. O aslan da en yavaş koşan ceylandan daha hızlı koşmadığı takdirde aç kalacağını ve öleceğini bilir. Yer küre üzerinde küreselleşme dediğimiz ortam böylesine bir vahşi ve korkunç sonuçları olan yarışın olduğu bir ortamdır. Ülke olarak, Türkiye olarak, 72 milyon insan olarak bu küresel yarışta daha hızlı koşacağız, daha başarılı olacağız, daha fazla üreteceğiz, milli menfaatlerimizi mutlak şekilde koruyacağız ve geleceğe öyle yürüyeceğiz. Aksi takdirde yok olup gideceğiz. Bu ülkede ayrışmaya karşıyız. Ayrılıklara, farklılaşmalara, kine, nefrete karşıyız. Başta siyasetin söylemi olmak üzere siyaset önce kendini değiştirecektir. Yönetim biçimini değiştirecektir. Kurumlar arasındaki güveni tesis edecektir. Yandaşa çalışmaktan vazgeçecektir. Bunun yerine liyakata, başarıya prim verecektir. Ve Türkiye topyekün küresel yarışta başarılı olacaktır.
AK Parti kurulduktan sonra girdiği 2002 seçimlerinde %34,29'luk, 2007 seçimlerinde ise %46,58'lik oy oranlarıyla tek başına iktidar oldu.
Abdüllatif Şener, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdi. 1978'de Maliye Bakanlığı'nda Gelirler Kontrolörü olarak göreve başladı. Hacettepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümünde öğretim üyeliği yaptı ve ardından AK Parti kurucu üyesi oldu. 4 dönem milletvekili yapan Şener, 58. ve 59. hükümet döneminde Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcılığı görevini yürüttü. AK Parti'den ayrıldıktan sonra Türkiye Partisi'ni kurdu, Ankara'da yaşıyor.
Çocuklarımızı asla kafir göremeyiz.
Cumhuriyetin zaferiyetiyle başladı.